Zülkarneyn, Allah'ın adaletle donattığı hükümdar. Zülkarneyn, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen, adaleti ve gücüyle insanlığa örnek olmuş büyük bir liderdir. Kehf suresinin seksen üç ila doksan sekiz ayetlerinde, onun hikayesi Allah tarafından bizlere anlatılır. Ancak bu hikaye sıradan bir kahramanlık öyküsü değil, Zülkarneyn, Allah'ın kendisine verdiği güç ve imkanlarla yeryüzünde adaletin temsilcisi olmuş bir liderdir. Onun yaşamı, Allah'a teslimiyetin, hikmetin ve mazlumların yanında olmanın örneğidir. Zülkarneyn isminin anlamı. Zülkarneyn kelimesi, iki boynuz sahibi veya iki çağın, iki yönün sahibi anlamına gelir. Bazı alimler bu ismi, onun doğu ve batıya yaptığı seferlerle ilişkilendirir. Kimileri ise bu lakabın onun iki dönemin hükümdarı olduğunu ifade ettiğini söyler. Ancak her halükarda, bu isim Zülkarneyn'in geniş bir hakimiyet ve kudrete sahip olduğunu göstermektedir. Allah'ın seçkin kulu. Allah, Zülkarneyn'e hem ilim hem de kudret vermiştir. Kehf suresinde, onun yeryüzünde uzun seferlere çıktığı ve bu seferlerinde insanlara Allah'ın hükümlerini ulaştırdığı anlatılır. Ancak Zülkarneyn sıradan bir fatih değildir, o, adaletiyle ön plana çıkar. Doğuya ve batıya yaptığı yolculuklarda karşılaştığı toplumlara Allah'ın emirlerini iletmiş, zulme uğrayanların yanında olmuş ve onlara yardım etmiştir. Doğuya ve batıya yolculukları. Zülkarneyn'in hikayesi, üç büyük seferle özetlenir. birinci. Batıya yolculuk. Batıya yaptığı ilk yolculukta Zülkarneyn, güneşin batışına kadar ilerlemiştir. Kur'an'da, güneşi kara balçıklı bir suda batarken buldu, ifadesi yer alır, Kehf, seksen altı. Bu ifadeden, onun bir deniz kıyısına ulaştığı anlaşılır. Orada, zalim bir toplumla karşılaşır. Allah, Zülkarneyn'e bu zalimlere karşı nasıl davranması gerektiğini vahyeder. O da adaletle hareket ederek mazlumları korur, zalimlere haddini bildirir. İkinci. Doğuya yolculuk. İkinci yolculuğu ise güneşin doğduğu yere, henüz medeniyetin ulaşmadığı bir topluma olmuştur. Bu insanlar ilkel bir yaşam sürmektedir. Zülkarneyn, onların durumunu düzeltmek için çaba sarf eder. Onlara medeniyet getirir, Allah'ın adaletini öğretir. Üçüncü. Yecüc ve Mecüc kavmine karşı set inşası. Üçüncü yolculuğunda, iki dağın arasındaki bir topluma ulaşır. Bu insanlar, Yecüc ve Mecüc isimli iki barbar kavimden dolayı sürekli tehdit altındadır. Zülkarneyn'den yardım isterler. O da Allah'ın verdiği bilgi ve güçle, demir ve bakırı kullanarak muazzam bir set inşa eder. Bu set, Yecüc ve Mecüc'ün saldırılarını engeller ve mazlum halkı korur. Bu olay, onun Allah'ın emirleri doğrultusunda insanlığa hizmet eden bir lider olduğunu gösterir. Hadislerde Zülkarneyn, Peygamber Efendimiz, S A V Zülkarneyn hakkında çeşitli hadislerde bulunmuştur. Bir hadiste, Zülkarneyn'in salih bir kul olduğu ve Allah'ın ona birçok imkan verdiği belirtilir.
Ayrıca onun, Yecüc ve Mecüc'e karşı yaptığı setin kıyamet öncesinde yıkılacağına ve bu kavimlerin dünyaya büyük bir kaos getireceğine işaret edilmiştir. Zülkarneyn'in hayatından alınacak dersler. Zülkarneyn'in hikayesi bizlere şu önemli dersleri öğretir. birinci. Adalet her şeyin üstündedir. Zülkarneyn, elindeki büyük gücü asla zulüm için kullanmamış, her zaman mazlumun yanında olmuştur. Bu, bir liderin en önemli erdemidir. İkinci. Allah'a teslimiyet. Zülkarneyn, yaptığı her işte Allah'ın rehberliğine başvurmuş, hiçbir zaman kibirlenmemiştir. Bu, başarıyı Allah'a borçlu olduğumuzun en güzel örneğidir. Üçüncü. İlim ve teknoloji. Zülkarneyn'in Yecüc ve Mecüc'e karşı inşa ettiği set, onun Allah'ın verdiği ilmi ve teknolojiyi nasıl kullandığını gösterir. Bu, Müslümanların ilimde ve teknikte daima ileri gitmesi gerektiğinin bir işaretidir. Zülkarneyn kimdir? Tarihsel açıdan Zülkarneyn'in kim olduğu kesin olarak bilinmemektedir. Bazı alimler, onun Büyük İskender olduğunu öne sürse de, bu görüş İslami kaynaklarda kesin bir dayanağa sahip değildir. Bir diğer görüş ise, onun Pers kralı Keyhüsrev olduğu yönündedir. Ancak Kur'an'ın anlattığı Zülkarneyn'in kimliği, tarihsel detaylardan ziyade, bize verdiği ahlaki derslerle daha önemlidir. Sonuç: Zülkarneyn, Allah'ın gücü ve adaletin tecelli ettiği bir liderdir. Onun hikayesi, Allah yolunda adaletle hareket eden, mazlumların yanında duran ve zulmü engelleyen bir kulun örneğidir. Zülkarneyn'in yaşamı, Müslümanlar için bir ilham kaynağıdır. Eğer bizler de onun gibi Allah'a teslim olur, gücümüzü mazlumun yanında kullanırsak, hem dünyada hem ahirette kazananlardan oluruz.